Bir Anne İki Çocuk Mutfakta kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size soslu bir ıslak kek tarifi vereceğim. İçi kendisi dokusu gayet yumuşacık. Gelelim tarifimize. üç adet yumurtamızı alıyorum karıştırma kaseme. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şekerimi ilave edip bir güzel köpürene kadar çırpacağım. Bardak ölçüm iki yüz milimdir. Bir güzel çırptıktan sonra bir su bardağı sütümü de ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kakao ilave ettim. Yarım su bardağı ceviz ilave ettim. Bir su bardağı unumu da ilave ediyorum ve bir güzel karıştırma kasemde karıştırıyorum. Burada mikseri kullanmayalım arkadaşlar ki köpüğümüz gitmesin. Bardağı unum yetmedi. Şimdi yavaş yavaş iki, ikinci su bardağı unumu da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve vanilyamızı unutmayalım. Borcamıma sıvı yağımı döktüm. Şimdi kekimi ilave ediyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza kekimizi koyuyoruz. yirmi dakika ağzını açmayalım arkadaşlar. iki su bardağı süt, bir su bardağı şeker ilave edip birazcık da kakao ekliyorum, dört yemek kaşığına denk. Şimdi bu karışımı ocağın üzerine alıyorum ve şeker eriyene kadar pişirmeye devam ediyorum. Kesinlikle koyulaştırmayın arkadaşlar. Kekim pişti, fırından çıkardım. Şimdi sıcak sıcak hemen dilimleyeceğim. İsterseniz kare borcamı da yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Sosum da bir kenarda hazır. Şimdi yavaş yavaş üzerine döküyorum kekimin. Gördüğünüz gibi hemen kekim sosu çekmeye başlıyor. Ceviz kekin içine çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Cevizi ıslak kekte denemenizi. Bolca sosumuzu kekimizin üzerine dökelim. Kesinlikle bu sos fazla geldiğini düşünmeyin. Zaten kekimizin özelliği ıslak kek olduğu için e, dolapta dinlendikten sonra bu sosu çok güzel bir aroma olarak bize sunuyor zaten. E, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben içine ceviz kattığım için üzerinde cevize süsleyeceğim. Ağzımıza bol bol böyle ceviz tadının gelmesi bizim hoşumuza gidiyor. İsterseniz fıstık da katabilirsiniz. Kekim soğuduktan sonra dinlenmek, dinlenmesi için bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ondan sonra servise hazır oluyor. Burada dinlenmiş kekim, gördüğünüz gibi sunumumu da yaptım. Afiyetler olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.